Merhaba arkadaşlar. İkinci kez tekrar yukarı çıktım ama yağmur atıştırıyor. Vallahi başka da zamanım olmadığı için yağmur mağmur dinlemeyip kuşları bir kovalayacağım. Aa, bu beyazı alalım. Bu arkadaşı da alalım. Diğer arkadaş sen de gel. Evet, şöyle bir kovalayalım bakalım. Yağmurlu havada uçacaklar mı? Vallahi pek uçmak istemediler ama bir deneyeceğim tekrardan uçurmayı. Yağmur atıştırıyor. Maalesef telefon ıslandığı için bir durdurup kuşları içeriden kovalayacağım. Evet, tekrar kayda başladım. Kuşları kovaladım. Uçmuyorlardı. Yağmur da böyle hafif çiseleyip durur gibi oldu. Bakın, yağmurlu havada kuş uçuruyorum. Sırf kuşlar pratik yapsın diye. Ama telefon ıslanmasın diye saklanmaya çalışıyorum. Kuşlardan bir tanesi iki dakikadır falan uçuyor. Diğerleri de onun yanına gittiler. Alçalırlarsa da alaya atacağım. Ama bu havada fazla uçmazlar. Çünkü ıslanacaklar. Şöyle biraz yakından çekmeye çalışayım. Beyazın biri yükseldi yine her zamanki gibi. Şöyle biraz eğiliyorum. Evet, yağmurda da bir uçum yapmış olduk. Evet, biraz alçalıyorlar. Beyaz da oynuyor yukarılarda.
Bunlar bayağı bu turu dönerken benim alayı almam lazım. Yoksa nerede bu ala? Gel bakayım. Çok alçalacaklar. Şu kapıyı kapamak, açmak da bir dert oluyor. Evet, kuşların yanına gönderdim. Birkaç tur daha attırabilirsem alayla. Çok fazla karga, kırlangıç falan var. O yüzden kuşlar da korkuyorlar. Kırlangıçlar ürkütüyor. Ala ayrıldı galiba. Bakalım kuşlarla bir araya gelecek mi? Kırlangıçlardan acayip korkuyor kuşlar. Alışkın değil. Şimdi kuşları açmam lazım. Çünkü ala gerçekten korktu. Farklı yönlere gitti. Kuşların buraya inmesi lazım. Ala nereye gitti? Evet, geldi ve buraya indi gördüğünüz gibi. Bravo. iki üç kere uçuşta buraya indirmeyi başardık. Ondan sonraki uçuşlarda da görüyorsunuz başka yere atmıyor. Geliyor buraya iniyor. Ama çok yoruldu. Şöyle yakından gösterirsem ağzının ne kadar açıldığını. Çok uçmadı gerçi ama alışkın değil. Ciğerleri açık değil kuşun. Nefesi değil. Evet. Şuradaki su pis olmuş. O pis suyu dökmem lazım. Oradan içmemeleri lazım. Zaten yağmur yağıyor. Evet.
Fırtına öncesi kuşlara yemliklerini buradan alacağım. Artık tekrar uçum yapmayacağım için bu yemliklerini koyayım içeri. Şöyle. Bunlar da yemi görünce içeri girecekler. Gel. Evet. Şimdi yemliklerini koydum. Kuşları çevireceğim. Hava da yağmurlu gözüküyor. Bunların şu mineral şeyini de yukarı alayım. Islanmasın. Geç. Geç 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 geç. Beyaz da havaya kalkıp taklalar atmaya başlamış. Hadi bakayım, geç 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 geç. Geç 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 geç. Yerde birkaç tane yem kalmış, onları da yesinler. Geç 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 geç. İçeri içeri içeri, içeride yem var, hadi. İçeri yağmur yağıyor, hadi bakalım. Geç geç. Geç. Geç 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 geç. Ya beni uğraştırtmayın, hadi. Hadi. Hadi geriye ufak ala kaldı. Hadi bakayım. Ha, aferin. Şöyle bir kapatalım önce. Ben şöyle bir geçeyim. Tabii yemliklerini koydum. Yem yiyorlar şu anda. Sen niye buraya geçtin bakalım ufaklık? Oraya yemleri batıracaksın ya. Batırmış da zaten. Bunlar ne durumda? İyi. Yavrular büyüyor. Sularına bir bakalım. Su azalmış. Bir tanesini doldurmam gerekecek. Evet, buraya da biraz grit dediğim taşlardan ekledim. Kalsiyumlu şeyin içine. Evet. Yiyin bakalım. Arkadaşlar, ikinci uçum videomuz da böyle yağmurlu havada oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.